Game of Thrones'un yeni dizisi A Knight of the Seven Kingdoms artık bu Ocak'ta ekranlarımızda olacak. Ve ben bugün fragman incelemesi yapmaktan ziyade biraz samimi bir sohbet edelim istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Fragman incelemesini ben de TikTok'ta yaptım. Pek çok arkadaşım zaten yaptı hali hazırda. Bununla alakalı YouTube'a bir video daha gerekmiyor diye düşündüm. Ve 10 senedir A Song of Ice and Fire yani Game of Thrones dizisinin kitap serisi fan kitlesi içerisinde bulunan bir insan olarak biraz sohbet edelim istedim. Çünkü bu dizi bize gerçekten iyi gelecek eminim. Ya sen kimsin <laughs> diye soracak olursanız ben Zeynep. Dediğim gibi A Song of Ice and Fire ile alakalı TikTok'ta 2 yıldır içerik üretiyorum. Sorularınızı cevaplıyorum. Kendi anlatmak istediklerimi anlatıyorum. Çünkü bu evreni çok ama çok seviyorum. Ama HBO'nun artık Game of Thrones dizileri çıkarmasından çok sıkılmıştım. Yorulmuştum. Bıkmıştım. E diyeceksiniz ki sen bu evren hakkında içerik üretiyorsun. <laughs> Bıkmak gibi bir lüksün olabilir mi? Günün sonunda ben de sizin gibi bir tüketiciyim. Yani ben de okuyorum. Bakın rafım, kitabım. Bu evrenle alakalı bir şeyler tüketmeyi, okumayı, izlemeyi ben de çok seviyorum. House of the Dragon ilk çıktığında ben de çok heyecanlanmıştım. Ama bir noktada artık yoruldum. Çünkü bu içinde bulunduğumuz fandom'ın yani fan kitlesinin sürekli bir şeyler üzerine kavga ettiğinin farkında mıyız acaba? Yani Game of Thrones zamanında bu demir taht kimin hakkıydı? İşte Azor Ahai kimdi? İşte Daenerys'in ölümü olmalı mıydı, yaşanmalı mıydı vesaire. Özellikle House of the Dragon'la birlikte bu fandom çok daha kendini imha etmeye yatkın, sürekli kavga etmek isteyen, sürekli kendi tarafının doğru olduğunu iddia edip sürekli karşı tarafı şahmat etmeye yönelik birbiriyle interaksiyon kuran bir fandom. Yani A Song of Ice and Fire fan kitlesi olarak birlikte çok uzun zamandır bir şeyden keyif almıyoruz. Şimdi ben de masum değilim. Yani Azor Ahai kim tartışması yapmak ya da işte siyahçı mısın, yeşilci misin sorusuna cevap vermek benim de izlenmelerime yardımcı oluyor <laughs> günün sonunda. Kavga etmesin kimse, işte huzurlu bir fandom olalım gibi bir durum zaten söz konusu değil. Bu tartışmaların odak noktasında yani çoğu zaman ortasında ben de vardım. Twitter'da farklı bir hesap kullanıp tartışıyordum. TikTok'ta içeriğimi üretirken bile aslında çoğu zaman tartışma vari geçiyor. Yani kendi noktalarımı ben videolarımda savunuyorum. Daha sonra yorumlarda tartışıyoruz örneğin. Çünkü bir şey okuyorsun ve kendi inandığın, doğru bildiğini savunmak her zaman keyiflidir açıkçası.
Ama işte House of the Dragon'dan sonra bazı şeyler benim için kırılma noktasına geldi. Artık bazen bu tartışmalara devam etmek istemiyorum. Özellikle House of the Dragon hakkında. Yani 3. sezon çıkana kadar House of the Dragon'la alakalı zaten hiçbir içerik paylaşmıyorum. Çünkü artık katılmak istemiyorum. Yoruldum ve sıkıldım. Ama işte A Knight of the Seven Kingdoms bence bir fandom olarak bu noktada bize iyi gelecek. Şimdi fragmana baktığınızda görünen köy kılavuz istemez. Zaten Game of Thrones ve House of the Dragon'dan sonra çok daha yumuşak bir tonda ilerlediğini hissediyoruz. Çünkü komedik unsurlar var. İzleyicilerin güleceği düşünülerek eklenmiş bazı işte interaksiyonlar var, bazı hareketler var. Biraz daha çünkü farklı bir noktadan bakıyoruz uzun uzun zaman sonra ilk defa. Baş karakter olarak iki karakterimiz var. Birisi Duncan the Tall, yani uzun Duncan, Sir Uzun Duncan. Birisi Egg veya yumurta. Tabii kitabı Türkçe okuduğum için yumurta demeye daha aşinayım. Beni lütfen mazur görün. Ve bu iki karakteri izleyeceğiz. Uzun zaman sonra tarafını tutmamız gereken bir taraf yok. Sadece Duncan ve Egg'i izleyeceğiz. Onları destekleyeceğiz. Onların kazanmasını isteyeceğiz. Bir fan kitlesi olarak bir bütün halinde yapacağız bunu. Yani sadece Rhaenyra'nın kazanmasını ya da Aegon'un kazanmasını istemeyeceğiz. Bu sefer Duncan ve Egg var gözümüzün önünde ve bu ikiliyi takip edeceğiz. Renk olarak sahneler, bazı yine eleştirdiğim sahneler var renk kullanımı tarafında ama çok daha canlı, kontrastı yüksek sahneler görüyoruz. Zaten ben bundan çok sıkılmıştım. Yani Game of Thrones'un son sezonlarında kışın iyice geldiği sezonlardan itibaren House of the Dragon'da da aynı şekilde bir gri sahne sevdasıdır. Gri gri setting sevdasıdır gidiyor ve yani bazen ekrandaki karakteri tanıyamayacağımız kadar karanlık ve gri sahnelerle karşı karşıyayız. Bu bence artık kusma seviyesindeydi. Çünkü eğer kitapları biraz okuduysanız Westeros'un ve Essos'un ne kadar renkli olduğunu biliyorsunuzdur ve bunun bir türlü televizyona yansıtılmıyor olması çok can sıkıcı. Yine A Knight of the Seven Kingdoms trailerında bazı sahneler, özellikle turnuva sahneleri bayağı gri ama onu da artık es geçebilirim. Çünkü orada işler bayağı ciddileşiyor. Ama yine de daha işte ne bileyim "Spring is coming", bahar geliyor zaten cümlesiyle ilk tanıtımı yaptılar. Biraz daha chill bir ortam göreceğiz uzun zaman sonra. Ve müzikler, yani fragman kapanırken dın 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 Dınınınının böyle bir müzik var. Burada artık Ramin Djawadi ile çalışmıyorlar. En azından belki de sadece bu proje için. Çünkü Ramin Djawadi'nin şimdiye kadar Game of Thrones serisinde bize sunduğu, bize kattığı soundtrackler hep orkestral, hep epik soundtrackler. Ama burada bizim baş karakterimiz Duncan herhangi bir haneye mensup değil. Herhangi bir hane altında çalışan bir şövalye de değil. Burada basit halkın basit dertlerini eğlenmek için bir turnuvaya toplaşan halkın gözünde şövalyelik ne? Bunu göreceğiz. O yüzden müzikler biraz daha köyde saz çalan bir dede çalıyormuş gibi soundtrackler bu sefer. Ve bence burada olması gereken de bu. Gayet doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bildiğimiz kadarıyla bir klasik Game of Thrones introsu da olmayacak. Çünkü haneler arası bir savaş izlemeyeceğiz ilk defa. Duncan ve Egg'in macerasını, ilk macerasını izleyeceğiz. Aslında bu hikayede politik durumlar yine %100 mükemmel, çok güzel değil. İlk Blackfyre isyanından sonrasını anlatıyor. Kızılkale tarafında durumlar gergin. Çünkü zaten işte Targaryenlerden ayrı bir branch, ayrı bir dal olan ama yine de Targaryen soyundan gelen Blackfyre hanesi tahtın kendi hakkı olduğunu iddia ediyorlar. Ama bu bizim ilk hikayemizde henüz bize yansıtılmıyor. O yüzden Blackfyre isyanları tekrardan bu dizide ele alınana kadar herhangi bir taraf tutmamıza gerek yok. Tek bir taraf tutma durumu söz konusu olabilir. O da kızıl elmalı ya da yeşil elmalı Fossoway'ler olacak. Yani o da zaten tutacağınız taraf Duncan'ın gözünden baktığınızda zaten belli olacak. Targaryenler arasında bir taht kavgası izlemeyeceğiz. Her şey güllük gülistanlık mı? Kötü karakter hiç yok mu derseniz Aerion Targaryen olacak. Aerion Targaryen'le alakalı tartışmaların Twitter'da başladığını zaten gördüm. İşte çekiciliğine kanarak işte doğrudur, has adamımdır benim şeklinde yaklaşımlar yine gördüm. Ama hikayeyi biraz kendinizi verdiğinizde Aerion'un ne kadar korkunç bir insan olduğunu gördüğünüzde zaten aklınız başınızdaysa <laughs> Aerion'un tarafını tutmayacaksınız diye tahmin ediyorum. Üzgünüm ama burası House of the Dragon olmayacak. Zaten Duncan mı Aerion mu tarafından bakmak gibi bir hataya düşerseniz dizinin size vereceği en önemli mesajı kaçıracaksınız. Sayfa 92'den bir alıntı okuyacağım sizlere. Dunk diyor ki, neden? Onlar için, yani insanlar için ne ifade ediyorum ki? Yeminini unutmayan bir şövalye, dedi demirci. Ya da sayfa 98'de yine Dunk'ın çok can alıcı bir sahnesi.
Umutsuzluğa düştüğü için bağırdı. Aranızda gerçek bir şövalye yok mu? Bu dizide ilk defa köylülerin gözünden bakacağız. Yani Westeros'un gerçek sakinlerinin gözünden bakacağız. Bir taht oyunu oynayan bir lady, bir lord, bir kral veya kraliçe yok. Sadece basit insanların basit dertlerini göreceğiz. Ve bu basit dertlerin arasında en önemlisi hayatta kalma mücadelesi. Çünkü bu lordlar ve lady'ler taht oyunlarını oynarken bu köylü dediğimiz halk canıyla mücadele ediyor. Çünkü bir lordun veya lady'nin kendi taht oyunlarını oynayabilmek için bu insanları savaşa çağırması demek, yarım kalan bir hayat demek, çocuğunu besleyememek demek, yollar kapanacağı için tüccarların köylere ulaşmaması demek. Pek çoğunun adını bile bilmediği bir lord veya lady için hayatını boşu boşuna kaybetmesi demek. Üstüne üstlük gezgin veya kaçak şövalyeler, kaçak askerler köyleri karış karış gezip etrafa terör saçarken bu insanların yaşadığı korku. Westeros halkı gerçek bir şövalye görmeye o kadar alışık değil ki. Ve savaş zamanı bu kanunsuz adamlar istedikleri her şeyi yapabilirler. Şövalyelik ne demek? Şövalyelik nasıl olmalı? Bunu düşüneceğiz. Sir Duncan the Tall önemli bir karakter olsa gerek ki Beyaz Pelerinliler Lord Kumandanları kitabında kendisiyle alakalı boşu boşuna 4 sayfa yazı yazılmış olamaz tabii ki. Uzun zaman sonra gerçekten iyi karakterleri izleyeceğiz. Ama bunun haricinde fandom olarak bize iyi gelecek bir diğer şey A Knight of the Seven Kingdoms, George R. R. Martin'den duyduklarımıza göre şimdiye kadar yapılmış en başarılı adaptasyon. Yani kaynak materyale olabildiğince sadık kaldığını ifade ediyor yazar. Bu da bana umut oluyor. Bu evrenin karakterlerini yanlış karakterize edilmeden yazarın yazdığı şekilde görmek istiyoruz aslında ekranlarda ve bir fandom olarak öfkemizin çok büyük bir kaynağı da bence bu. Şimdiye kadar hiçbir Game of Thrones dizisi bize bunu vermedi. Game of Thrones'un ilk 4. sezonu hadi bir noktaya kadar. Ama zaten oradan sonrasında bir felaketi izledik. House of the Dragon'da zaten kötü başladı. Ama A Knight of the Seven Kingdoms tarafında George R. R. Martin bayağı umutlu gözüküyor. Bayağı heyecanlı gözüküyor. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Uzun zaman sonra bir fandom olarak, bir fan kitlesi olarak kenetlenip güzel, başarılı bir iş izlemek istiyorum. Ve umutluyum. Belki bize Game of Thrones'un ilk 4 sezonunda hissettiğimiz o heyecanı bu dizi tekrardan verir. Ama tabii ki kendi yoluyla. Çünkü Game of Thrones'dan çok daha farklı bir hikaye var karşımızda. Bu dizinin bize iyi geleceğini umuyorum ve ilk bölüm yayınlandıktan sonra incelemesini çekmek için sabırsızlanıyorum. Burada belki yine görüşürüz. Bu video biraz daha duygusal bir videoydu. Çünkü dediğim gibi çok uzun zamandır bu fandom'ın içerisindeyim ve A Song of Ice and Fire benim için gerçekten Çok ama çok önemli bir hikaye. O yüzden biraz içimi açmak istedim sizlere. <laughs> Bu arada beni TikTok'tan takip ederek profilimde uçsuz bucaksız A Song of Ice and Fire hakkında videoya ulaşabilirsiniz. Buradan da bana abone olursanız bu tarz videolar, TikTok'taki bilgilendirici videoların uzun versiyonları buraya da gelir. Burada da tatlı bir komünite kurarız ve güzelce bu evreni ve başka diğer sevdiğimiz evrenleri tartışmaya, konuşmaya devam ederiz. Buraya kadar izlediyseniz artık videoyu bir beğenip bir de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyorum.